Kurbanın en lezzetli yeri neresidir?
Taşşağıyla şükür. Bayılırım her sabah.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere çok özel bir video ile geldik. Tamam tamam. Bugün Kazım'ın hiç istemeyerek geldiği ve hiç istemeyerek <laughs> buraya getirdiğim bir video olacak.
Beni zorla getirdiniz.
Evet Kazım, bugün ne yapıyoruz?
Koç yumurtası
Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
yiyecekmişiz ama ben onu yemeyebilirim. O işi geçeceğiniz. Ben hiç yemedim.
Evet. Bugün koç yumurtası yiyoruz arkadaşlar. Kazım ilk defa tadına bakacak bugün. Hatta belki hala şüpheli.
Yemem.
Belki belki <laughs> yemeyebilir.
Yemem.
Mehmet Yıldız arkadaşım da çok sevgili kardeşim, dostum. Ee, daha önce birçok kez koç yumurtasını yemiş. Kendisi bayağı bir deneyimli bu konuda.
Afiyet olsun size.
Kazım da inşallah buradan memnun bir şekilde göndereceğiz.
Hatta hatta bu video hatta bu video konusunda bize dedi ki arkadaşlar koç yumurtası yiyeceğiz.
Size afiyet olsun.
Ben size göstereceğim nasıl bir şey olduğunu. Evet, bugün bakalım koç yumurtası nasıl yenirmiş Mehmet'ten göreceğiz bugün. Haydi geçelim videoya.
Geçelim.
Kazımcığım ne yapıyorsun ya?
Yemeyeceğim şeyin ateşini yakıyorum kardeşim.
Neden yemiyorsun?
Bütün y**ları yedik, bir taşak kaldı yemediğimiz.
Şef ben de taşak geçti.
Onunla yiyelim. Burada eğlenelim.
Mehmet nerede Mehmet? Üzerindeki zarı alıyoruz galiba, değil mi Mehmet?
Evet. Bunu çift kat soyacağız. Bu şekilde.
Tamam.
Birinci katı.
Evet, ikinci katı da. İkinci katı da çıkarıyoruz değil mi? Şu şeyi.
Tabii. Baş parmağımızı sokarak, açtırarak.
Evet. Sen bayağı bu işe hakimsin, biliyorsun.
Tabii. Şu şekilde gördüğünüz gibi
Kazım! Senin için yaptık bak, hazır.
Çok komik. Amına.
Afiyet olsun kardeşim.
Evet. İkinci yumurtamızı da çıkarıyoruz.
Biri kırmızı biri beyaz önlerine.
Bunu az teze herhalde. <laughs>
Abi teyzesini bayatını anlayın mı?
anlarız.
Hangisi teyze önlerine?
Yiyince sen de anlarsın.
Yok. <laughs> Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, ikiye bölüyoruz. Bunu şiş haline getiriyoruz.
Tekrar bölüyorsun.
Küp küp. Şunu Kazım'a ayıracağım.
Benimki azıcık büyük olsun.
En güzelini Kazım ayır.
Evet. Arkadaşlar şöyle şişlik. Bizim şişlerimiz de organik.
Doğal.
Şurada göster. Şurada az önce Mehmet ayarladı. Bunları şiş şiş yapıyoruz.
Tadını almak lazım.
Değil mi?
Abi ben tadına var mı?
Adam birisi diyor ya, her sabah yemeden duramam diyor. Arkadaşlar doğrama işi bitti. Şimdi sıra baharat. Bunun en önemli baharatı kırmızı toz biber. Toz olması lazım. Pul, pul biber olmaz herhalde ya.
Acı seviyorsa pul biber de olabilir. Herhangi bir sakınca yoktur yani.
Tabi acı acıysa evet. Ama toz biber.
Abi benim yemem için en pul biber var ekin de ben en azından acıyı da bari yiyeyim.
Kazım senin bu rüyaya girecek bugün.
Hadi.
Ona, ondan eminim zaten.
Baharatımızı veriyoruz.
Evet. Az olmadı mı bu ya?
Ondan sonra tane karabiberimiz özellikle değirmeninden,
Oo!
Aman aman.
Kanka bu şarjlı mı ya? Valla. Yalnız bu.
deniz tuzu
Oo. Hocam yalnız bu kamp kamp işinde varsın.
karıştıralım.
Az önce odunlardan yapmış olduğumuz şişlere koç yumurtalarımızı diziyoruz yavaş yavaş.
Eline de ne yakışıyor mübarek.
Değil mi?
Gittiği yere daha çok yakışır. Kazım bence merakla bekliyor yani şu an tadını.
Kazım şu sabırsızlıkla.
Rüyalarıma girecek diye korkuyorum.
Çünkü ben bakışlarını alamıyorum yani şu an. Doğru değil mi?
Kesinlikle.
Çocuğun aklına uyup da buralara geleni sikeyim. Şimdiye kadar her türlü yola gittik. Bir yemediğimiz taşak kaldı. Onu da yiyeceğiz sayesinde.
Kazım arkandayım yalnız.
Aa, kardeşim buradan mıydın sen?
<laughs> Oğlum bak.
Senin ne kadar iyi bir insan olduğundan bahsediyordum ben de.
Bak çok lezzetli olacak. Mehmetciğim bir şey söylesene şuna.
Yemeden anlayamaz ya. Yemesi lazım ya.
Değil mi?
Ya abi tam her şey her şey yenir de taşak da yenmez ki ya.
Yemen lazım.
Sıra geldi arkadaşlar. <laughs> Koç yumurtalarımızı ateşe atmaya. Onu biraz daha aynen çekelim. Şöyle şöyle yeterli ya.
Şöyle tam.
Şunu da şöyle. Yalnız ben gerçekten sabırsızlanıyorum şu an.
Ben de ben de rüyalarıma girecek diye korkuyorum.
Evet, harika ya. Evet hocam ne düşünüyorsun?
Benim düşündüğüm önemli değil de Kazım da düşünüyor. Ben onu merak ediyorum şu anda.
Abi ben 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 düşünmeyin. Ben de kayıt yok şu an.
La oğlum yiyeceğim.
Ben yedim. Gördüğünüz gibi
Anam.
Oo.
yavaştan kızarmaya başladı.
Anam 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 anam. Anam.
Yavaş yavaş pişmeye başladı. Şöyle. Çevirelim mi?
Dursun şimdilik.
Kazım.
Buyur kardeşim.
Şeyse şişin birini veren de bir git ölç gel bir burada. <laughs> Şeyde bir bak gel bir.
Gene günlük rutin şaka.
Koç yumurtalarımız şu anda yemeğe hazırdır. Pişti. Hocam alıyorum.
Alalım arkadaşlar.
Kazım şu en büyüğü senin olsun. En büyüğünü sen ye. Afiyet olsun. Evet, tabaklara mı?
Tabakları çekelim.
Tamam.
Koyabilirsin tabağa. Yavaş yavaş. Şu şekilde.
Aa.
Lokum gibi.
Kazım sen bunu nasıl yemezsin ya? Şimdi geldi sıra koç yumurtalarımızı yemeye. Kazımcığım önce önce sen.
Buyur kardeşim.
Sen <laughs> Kazım daha önce hiç yemedi.
Yok yok. Hayır önce tadına bakalım.
Hayır.
Ben tadını biliyorum.
Tadına baksın. Hayır.
Hayır. Ya biz biliyoruz oğlum.
Tam olsun abi sen bak be.
Şunu al.
Ben yemem.
Ya bir şunu al.
Oğlum o
Oğlum bu ne ya?
Ya oğlum bir iki lokma alacaksın, yiyeceksin.
Öyle demeyeceksin. Kazımcığım alır mısın bir tane?
Ha, alır mısın? Alır mısın?
Alamam.
Bir bakalım bir.
At hepsini at.
Aa.
At lan hepsini.
At at at. Gösterebilir miyim nasıl açacak?
Hocam sen bir göster.
Abi tecrübeli adam bir ayrı oluyor.
Tamam. Bak işte bu ya.
Anam.
Ben yemedim daha. At lan at.
Yenecek bir şey yok buna.
Ben de ne demek edeyim.
Evet hocam, hazır mıyız?
Hazırız.
Sıra bende.
Afiyetle. Nasıl hocam? Nasıl?
Oo. Hocam ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Gerçekten koç yumurtası diye demiyorum. Gerçekten çok harika. Ne oldu lan? Oğlum kusacaksan daha oraya gitme.
Poşet.
Ye ye devam et. Yok yok tamam tamam.
Neden? Benim karıda karıda şeyim yok. Ben değerli insanlar oldum. Ben içerim yanımda. Abi sen ye sen.
Bunu Kazımcığıma ikram ediyorum.
Sen ye sen. Sen ye abi sen.
Kazım al onu eline.
Abi misafir olan sensin, sen ye.
Sen benden daha misafirsin bugün.
Tuz yok mu?
Tuz var.
Bir ye bakayım be hadi.
Tuz ayarla onu.
Bir görelim hadi.
Tamam oradan.
Hadi bakalım.
Aa afiyetle. Oh.
Afiyet bal şeker olsun.
Nasıl lan?
Ben dedim ama beğenecek diye.
Güzel lan.
Güzel mi lan?
Güzel güzel.
İyi hadi afiyet olsun.
Yenir bu.
Kazım yedi, beğendi, çok beğendi hatta.
Onaylandı onaylandı.
Geçerli mi?
İçeride.
Daha az daha pişmesi mi gerekiyor bunun hocam?
Bence tam ayarında hocam.
Tuz var mı? Tuz ne? Bizim az önce şöyle bir pilli bir şeyimiz var.
Tuz değirmenimiz var.
Hocam makine de sağlam ha vallahi bak. Bak.
Kaya tuzu.
Ka Deniz tuzu mu bu, kaya tuzu?
Deniz tuzu.
Ver.
Yalama taşı mı?
Şey verir amına dur zaten.
Oo.
Ben de deneyeceğiz bunu.
Evet, çay düzenimizi de kurduk. Hocam nasıl ortam?
Hocam ortam harika.
Vallahi efsane ya.
Yani burayı anlatmaya gerek yok. Burada olması lazım insanların.
Kesinlikle. Yani ben Kazım nasıl bir mekan kardeşim?
Suyun serinliği insanın üzerine geliyor.
Mekan on numara ha.
Vallahi efsane, ben aşık oldum ya gerçekten.
Çok güzel. Oturacak yer.
Çok harika. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün koç yumurtasını yedik, denedik. Kazım ilk defa koç yumurtasını yedi. Nasıldı?
Maalesef.
Oğlum kötü mü?
Bence çok memnun kaldı.
Ya hayır güzel.
Kötü müydü lan?
Ama zevkle yenilecek bir şey değil bana göre.
Vallahi bilmiyorum. Tabii bir kuzu, kuzu eti, dana eti kadar olmasa da yine de onların...
Bana göre değil. Tabii ki.
<laughs>
Bir onun da organı.
Bence çok güzeldi.
Şey.
Hocam nasıldı?
Gayet güzeldi.
Gayet. Senin elinden yemek tabii biraz daha daha lezzetliydi, daha güzeldi. Evet arkadaşlar.
Keşke benim elimden gelseydi.
Tabii o da olurdu da işte o başka zaman artık. <laughs> Onu sonra yeriz. Evet arkadaşlar. Mehmet Yıldız arkadaşım benim kıymetli dostum. Kazım kıymetli dostum. Teşekkür ederim herkese. Bu videoda emeği geçen herkese gerçekten. Şimdi çayımızı da yudumluyoruz kapanışa doğru. Ocak çayımızda da çayımızı yaptık. Mehmet'i Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmek isterseniz Şef Mavi kullanıcı ismi. Oradan takip edebilirsiniz.
Evet, takip edebilirler.
Herkese teşekkürler hocam.
Hocam eline koluna sağlık bu güzel için, gün için çok
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah.
teşekkür ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın.